Bugün yeni bir taktik buldum. Tahta bilezik bastırıyorum millete. Yeni başlayan arkadaşlar hem destek oluyor hem de bizim için iyi oluyor. Bunların artı 9'ları 50M, 70M o civarlarda gidip geliyor. Artı 6 olarak alıyorum arkadaşlardan. Tanesini 800K'dan. Sınırsız bir şekilde alabiliriz. Şu an bir tane arkadaş var. Bosfor diye biri. Basacak bu. Geldim mi kanka yazalım. Artı 6 tahta bilezik. 800K'dan sınırsız alıyorum. Sıkılana kadar bas diyelim. Verelim. Bir em verelim arkadaşlar. İlk parti alacağım da ki ilk parti alamam büyük ihtimal. Bir 2-3 tane anca alabilirim. Arkadaşa bir em verdim. Kayda bir daha girerim orada. Bir pimi daha geldi. Görev nedir diyor. Aleykümselam. Artı 6 tahta bilezik basacaksın. 800K'dan sınırsız alacağım. Sıkılana kadar bas dostum. Harbi kölelik kurmuşsun be abi. Ne yapalım kardeşim? Yeni başlayan adamlara yardımcı da oluyoruz. İyi değil mi? Evet, ilk partiyi aldım 4'e. İşler mükemmel gidiyor. Arkadaşımızdan epey bir faydalandık. 11 tane var. Bir tanesi bizdeydi. 10 tane hazırladı arkadaş artı altı şeklinde. Bir de bunlara 9'a vuracağız. Bir ton malumat var zaten elimizde. Bunlar artı basma malumatı. 9'lar dediğim gibi 50M'den başlıyor 70M'e kadar. Mesela demin camdan baktım 80 küsur M'di. Saçma fiyatları var. Gider mi bilmiyorum, deneyeceğim. Ve 12 tane daha alıyoruz. 9.600 yapar. Aldık gitti. O da verdi gitti. Arkadaşı biraz gazlamak adına soyacağım beni falan filan yazdım. O biraz şevklenmiştir şimdi. Beyler görmüş olduğunuz gibi 2 sayfa artı 4 adet tahta bilezik artı 6 edindik. Burası bize mal olan 75M. Yani arkadaşa verdiğimiz tutar 75M. Bunları bir artı 7 yapalım. Hatta şu 4'ünü beraber bir artı 7 yapalım. Malzemeleri görüyorsunuz. Bunları zamanında kendim elde etmiştim. İlkini yaktık. İkincisi geçti. Üçüncüsü geçti. Evet, 4'te 3 aldık. Güzel bir oran. Şuradan bir 1.5 sayfa alırız herhalde artı 7. Hepsini basayım artı 7'ye geleyim ben. Evet, tam tahmin ettiğimiz üzere tam 1.5 sayfa artı 7 elde ettik. Bunları hızlandırmış bir şekilde 8'e batayım.
Evet, hepsi basıldı. Bir sayfadan biraz az elde etmiş olabiliriz. 33 tane basmışız. Evet. Buradan en kötü bir 10 tane geçerse mükemmel olur. İlkini vurdum, yandı. Buradan en kötü bir 10 tane almak istiyorum ya. Biri geldi. Kaldı 9. Kaldı 8. Çok iyi ya. Her geçiş cebimize para demektir. 3 tane geçirdik. 4 oldu. Bu sayfadan bir şu andan itibaren bir 3 tane daha geçerse çok güzel olur. Hadi lan bir 3 tane daha geç. Olmayacak gibi. Kaldı 3. Ne oluyor lan? Şaka gibi. Üst üste yaktı. Buradan 5 aldık. Buradan da 5 tane alırsak ki alamayacağız gibi. Çarbaga girdi ya. Bir tane dicemiz var abi. 31 geldi. Geçti. <laughs> Kaldı 4. Hadi oğlum. Kaldı 3. Lütfen. Kaldı 2. İstediğimiz gibi olsun. 2 tane geçirmen lazım. Yapma be. Bari bir tane daha geç. Geçmedi. 8 tane aldık. 8 artı 9'umuz var. Buraya bizim masrafımız 75M. Arkadaş yeni başlayan biriydi. Onun için de iyi oldu. Yeni başlamış olmasaydı büyük ihtimal bu köleliği yapmazdı. Artı basma malzemeleri zaten bizden. Ki bunları da almış olsanız çok bir şey tutmaz. Pazara geçelim, bunların fiyatına bakalım. Evet, pazara geldik. Fiyatlarına beraber bakalım. Tahta bilezik. Tahta yazalım. Artı 9. Hani en düşük 90M. Ama büyük ihtimal 90M'e satamayız. Biz bunları 80M'e atalım. Belki gider. Hemen şöyle bir şey yapalım. 8 tane basmışız. 8 çarpı 85 de olabilir ama biz yine 80 diye hesaplayalım. 640 M abi. Temiz bir 640 M para var burada. Arkadaş bunları 1,5 saatte bastı. İki sayfayı. 1,5 belki sürmemiş de olabilir o kadar. 1,5 saatte arkadaş 2 sayfa artı 6 tahta bilezik bastı. Biz onları 75 M'den aldık. 8 tane 9'a geçti. 640 M para yapar abi burası.
Yani güzel bence. Biz o zaman diliminde 1,5 saatlik artı 6'ya basım işleminde biz hiçbir şey yapmadık. Biz sadece arkadaş hazır bir şekilde bize verdi. Biz de satın aldık. Bunları kurduk 80M'den. Umarım gider. Gitmese 75'e düşerim. Ki 75'ten büyük ihtimal uçar. Bence gayet güzel. 2 saatte hiçbir şey yapmadan AFK olarak 640 M basmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yani güzel taktik yapabilirsiniz. Aşağıdan spam atın abi. Yeni başlayan oyuncular var. İlla ki PM'i gelir yani. Bastırırsınız abi. Ben tanesini 800K'dan bastım. Hani taktiğim buydu beyler. Bence gayet güzel. Deneyebilirsiniz abi. Chatten spamınızı atın. Yapın, siz de yapın yani. Hiçbir şey yapmadan 1,5 saatte 640 M para. Yani gidin o zamanda başka bir işinizi yapın. Adam zaten basıyor sizin yerinize artı altı. Abone ol. Bir de like at benim için. Gerisi önemsiz. Ticaret serisi de yapabiliriz. Artı basma seansları da olur. Her türlü olay yaparız bu kanalda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet beyler.